Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer bilgisayara Android kuracağız arkadaşlar. Android kurduğumuz bilgisayarda Android'in nasıl çalıştığını inceleyeceğiz. Ayrıca P U B G gibi bazı oyunları yükleyip kullanmayı deneyeceğiz. İsterseniz videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Android x seksen altı nokta org isimli bir internet sitesine giriş yaptım arkadaşlar. Bu internet sitesi üzerinden şimdi Android I S O dosyasını indireceğim. Burada Download from O S D N yazan kaynağa geldiğimde, yani linke tıkladığımda, evet, aşağıda şimdi bize Android I S O dosyaları var arkadaşlar. Ben burada Android x seksen altı sekiz nokta bir I S O dosyasını seçtim. altı yüz elli sekiz megabayt. Daha sonraki videomda sekiz yüz kırk yedi megabayt olan versiyonun videosunu çekeceğim. Ama ben şu anlık sadece şunu size göstereceğim arkadaşlar. Evet. Buna tıklıyorum. Ve şimdi indirme bağlantısını bekliyorum arkadaşlar. Yüklendi. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an I S O dosyası iniyor. Ama ben size bunu daha önce önceden indirdiğimi söylemem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Pardus Disk kalıp yazıcıyı açıyorum. Buradan zaten flash belleğim bu da hemen gözüktü, otuz iki gigabayt olan. Buradan hemen I S O dosyasını seçiyorum arkadaşlar. Masa üstünde. Masa üstünde arkadaşlar Android x seksen altı sekiz nokta bir I S O dosyası var arkadaşlar. Bunu seçtim ve kuruluma başlıyorum arkadaşlar. Tabii ki D D modunda yazın arkadaşlar. Buradan hemen şifreye gireyim ben. Evet arkadaşlar. Şu altı yüz doksan megabayt boyutunda bir dosya arkadaşlar. Şu ana kadar yüzde sekizi yüklendi. Tabii bunu kurarken D D modunda kurmanızı istiyorum. Çünkü birazdan bilgisayara Android kuracağız ve kurduğumuz işletim sistemini daha sonra sizinle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an bilgisayarı başlatıyorum arkadaşlar. E S C tuşuna basıp, tabii ki sizin bilgisayarınızda arkadaşlar farklı şekilde açılıyor olabilir. Ben buradan F dokuz tuşuyla devam ediyorum. Ve ön yükleme menüsü geldi arkadaşlar. Bu da U S B hard drive U E F I olan, yani SanDisk yazan kısmı seçtim. Şimdi Android arkadaşlar çıktı arkadaşlar. Android kurulumu diyorum burada. Android sekiz nokta bir kuracak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. OK diyorum arkadaşlar. Bir bakayım. Burada X dört yazan kısım var arkadaşlar. Yani dört yüz altmış dört gigabayt olan kısma koyacağım arkadaşlar. Buradan başlıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şu an dosya sistemi istiyor büyük ihtimalle bizden. Ben X dört olarak kuracağım. Buradan başlıyorum. Ve Android format atılıyor arkadaşlar. Bilgisayara Android kuruluyor şimdi. Evet arkadaşlar, aslında alanı bölümlemeye çalışırken hı, biraz uzun sürecek ama hızlı bir şekilde yükleniyor arkadaşlar. Bir bakalım kurulumuz, bir devam edelim. Evet arkadaşlar, ok tuşuna basıyorum. Evet arkadaşlar, şu an Android açıldı. Buradan hemen dil seçeneğimizi Türkçe seçiyorum arkadaşlar. Türkçeyi bul-, bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, Türkçeyi seçtim. Türkiye Türkçesi yazıyorum arkadaşlar. Evet, burada merhaba yazısıyla bizi karşıladı. Acil durum çağrısı, görüş ayarları diye bir ayar var. Biz kurulum aşamasında başlat kısmına geliyorum arkadaşlar. Buradan bir kablosuz ağ var arkadaşlar. Ben bu kablosuz ağa bağlantıyı kurdum. Kuruyorum şimdi. Tabii güncellemeleri denetiyor şimdi arkadaşlar Android. Bu bir iki dakika sürecek gibi. Sıfırdan kurulum yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ben tabi buraya şimdi Google hesabım ile giriş yapacağım arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şu an karşımızda ana ekran uygulaması seçin diyor. Ben buradan Launcher üçü seçtim arkadaşlar. Şu an ana ekran geliyor arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bilgisayara Android'i kurduk arkadaşlar. Evet. Aynı mobil arayüz arkadaşlar. Tabii ki burası şöyle bir şey. Android sekiz nokta bir yazılımı arkadaşlar. Yani Oreo yazılımını yükledik arkadaşlar. Buradan ayarlara bir bakalım. Evet arkadaşlar. Burada cihaz hakkında bölümüne geliyorum şimdi. Üretici H P yazıyor. Doğru. Hemen bilgisayarı tanıdı Android arkadaşlar. Çekirdek sürümü arkadaşlar dört nokta on dokuzmuş. Daha sonra burada durum yazan yere tıklıyorum arkadaşlar. Pil düzeyi yüzde seksen ikiymiş arkadaşlar. Yani bilgisayarda yüzde seksen ikilik şarj kaldı. Tabi bunu Android farklı ölçüyor olabilir arkadaşlar. Bu da size bir ayarlar menüsünü gezdireyim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yani Oreo yazılımını arkadaşlar şey yükledik. Tabi bu da bir de Taskbar isimli bir başlatıcı var arkadaşlar. Bir de buna bir bakalım. Bu da şu böyle arkadaşlar. Tabii ki ben varsayılan uygulamalardan başlatıcı şey seçeceğim arkadaşlar. Ana ekran uygulaması Launcher üç seçeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, bildirimler kısmına bir bakalım. Ve şimdi bir de kamera kısmına bakalım arkadaşlar. Kamera nasıl çalışacak? İzin ver diyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kamera kısmını böyle çekiyor.
Buradan başka çekme seçeneği yokmuş arkadaşlar. İşte fotoğraf böyle arkadaşlar. Daha sonra bir uygulamaları bir gezelim arkadaşlar. Calibration diyor mesela. Bu da kalibrasyon ayarını yapıyoruz arkadaşlar. Tabii bu dokunmatik cihazlar için arkadaşlar. Daha sonra bu da Google Chrome'u da bir bakalım arkadaşlar. Mesela Space Teknopoli kanalına giriş yapalım arkadaşlar. Space Teknopoli. Evet arkadaşlar, şimdi şu, burada YouTube kanalımız gözüktü. Tabii ki eski bir Google Chrome sürümü arkadaşlar bu. Bu yüzden eski bir arayüz var bunda. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte Google Play Store'a girelim. Buradan mesela bir oyun indirmeyi deneyelim. Mesela Piyano Test isimli bir oyun var arkadaşlar. Bunu bir indirmeyi deneyelim. Gördüğünüz gibi indiriyor. Daha sonra Instagram indirelim arkadaşlar. Tabii şunu da söylemem gerekiyor ki arkadaşlar. Burada sanal klavye, klavye açıp girdim arkadaşlar. Çünkü şu an bilgisayarda kullandığım klavye tam olarak sanal klavye ile aynı değil. Bu yüzden farklı yazıyor arkadaşlar. Mesela üst sıralardaki oyunlarda ne varmış? Bir P U B G indirelim arkadaşlar. P U B G'yi çalıştıracak mı, çalıştırmayacak mı? Onu merak ediyorum. P U B G deneyelim, indirelim. Evet. Mesela burada Google Chrome'u güncelleyelim arkadaşlar. Bu ne uygulamasıymış? Buna bir bakayım arkadaşlar. Evet. Yükle yazan kısma geliyorum arkadaşlar. Şu an uygulamalar iniyor arkadaşlar.
Bu da P U B G'yi indirmek biraz uzun sürecek gibi arkadaşlar. P U B G'yi o yüzden indirmeyi iptal ediyorum. Videonun başında P U B G oynamayı deneyeceğiz diye size söz vermiştim. Bunu P U B G'yi başka bir videoda göstereceğim. Yani bu, bu videonun ikincisi gelecek arkadaşlar. İkincisi geldikten sonra sizinle birlikte P U B G'yi deneyeceğiz ve diğer başka oyunları da indirmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Biraz Android arayüzünde biraz dolaşalım. Mesela burada geliştirici seçenekle diyormuş. Bu neymiş? Mesela bir test diyor. Ne testi yaptı ben de anlamadım da. Bir şey tester diyormuş. Dosyaları yazan kısma geliyorum arkadaşlar. E-posta yazan kısma geliyorum şimdi. Aslında şunu söyleyebilirim ki bilgisayarınızda eğer bir alana yani Android kurmak isterseniz güzel bir seçenek olabilir arkadaşlar. Yani burada bazı Android oyunları oynayabiliyorsunuz. Eğer bir Android emülatörü kullanmak istemiyorsanız bu bence iyi bir seçenek. Mesela burada otuz altı çarpı otuz altı diyelim. bin iki yüz doksan altı çıktı arkadaşlar. Rastgele bir tıkladım, ne oldu? Hatalı ifade dedi. Bu da matematik hata yaptık. Magic Tiles üç oyunu var arkadaşlar. Bunu mesela bir oynamaya deneyeceğim. Evet arkadaşlar. Tabii ki altı yüz yetmiş megabaytlık bir I S O dosyası olduğu için şunu söyleyebilirim ki bazı sistem dosyaları maalesef yüklü gelmemiş olabilir ya da hatalı gelmiş olabilir. O yüzden oyunu açmadı. Tabii biz de Google Play Store'dan başka bir uygulama bakarız arkadaşlar. Anlaşılan oyunları açmayacak. Tabii ben bunu sekiz yüz yetmiş megabayt olan I S O dosyasını indirip size, size karşı göstereceğim arkadaşlar. Mesela burada başka ne varmış arkadaşlar? Mesela Facebook yazılımı. Bunu yükleyelim. Niye yüklemedi? Evet, indirme bekleniyor şu an. Başka ne varmış arkadaşlar? Mesela Big As uygulaması. Bunun indirimi bekleniyor diyor. Tamam. Mesela burada Spotify uygulaması. Bunu da bir deneyelim.
Mesela burada Trendyol var. Bunu da bir yükleyelim. Belki bir Trendyol'dan alışveriş yaparız. Bu da Canva var arkadaşlar. Benim mesela kullanmayı sevdiğim bu uygulama. Bunu da yükleyelim. Evet arkadaşlar, yani mağazada böyle Android uygulamaları inceleyebiliyoruz. Bunları yine indirebiliyoruz. Tabii ki bazı uygulamalar yok arkadaşlar. Mesela üst sıralar kısmına geldiğimde burada neler varmış bir bakalım. Mesela Telegram yükleyelim. Güzel bir uygulama. Evet arkadaşlar, mesela burada bir WhatsApp, bir bakalım WhatsApp indirebilecek miyiz? Evet arkadaşlar, WhatsApp var. Mesela başka ne uygulama var İndirmek istediğimiz? Mesela bir Twitch indirelim. Şu an hepsini sırasıyla deniyorum arkadaşlar. Tabii ki burada bir Play Store'u bir açıp uygulamalara bir bakmam gerekiyor. Evet. Yüklü yazan yerler arkadaşlar. Sırasıyla bunlar iniyor şimdi. Şimdi hangisini indiriyor diye bakıyorum. Abi bir şey mi yüklüyor yoksa diye. Google Chrome'u niye güncellememiş? Acaba otomatik güncellemeler mi? Açık ondan ötürü mü? Yok. Şimdi burada Google Chrome'u güncelledim arkadaşlar. Bakın burada bildirimler kısmında Google Play Store Play kullanıcı kısmı var arkadaşlar. Şimdi YouTube kanalım açılıyor arkadaşlar. Evet, yani Google Chrome'u güncelleyince gerçekten arayüz güzel olmuş arkadaşlar. Burada mesela neye bak neye bakabiliriz? Mesela burada Facebook ne çıkacak? Tabi bunlar masa üstü değil de mobil uygulama olarak gösteriyor arkadaşlar. Mesela bir Instagram'a bir bakalım.
Şunu söyleyebilirim ki Instagram yüklenmiş arkadaşlar. Evet, Instagram giriş yap diyorum arkadaşlar. Bu da kendi hesabıma giriş yapıp siz, size Instagram deneyimimi göstereceğim arkadaşlar. O yüzden bu da videoyu şimdi durduracağım. Hesabıma giriş yaptıktan sonra size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi Space Teknopoli Instagram adresindeyiz arkadaşlar. Yakında buraya da güncel tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Instagram gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Mesela buradan bir Reels videosu açmayı deneyelim. Mesela bunu beğenelim arkadaşlar. Tabii ki buradan Facebook uygulaması da indirilmiş arkadaşlar. Gerçekten masa üstünde kullanmak güzel arkadaşlar. Burada kurulumu bitirin diye bir seçenek var arkadaşlar. Bunu daha sonra bakacağım ben. Mesela burada Facebook uygulaması açılıyor arkadaşlar. Açıldığında size göstereceğim. Acaba niye açılmadı? İnternetten mi ötürü oldu yoksa? Mesela PixArs uygulaması. Gerçekten bu uygulama aslında telefonlarda kullanılması gereken çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Evde biraz bilgisayar donmaya başladı arkadaşlar. Çünkü Android kullandığımız için. Şimdi ne oldu? Ben de merak ettim hakikaten şimdi ne olacak? Evet arkadaşlar, mesela Facebook acaba açıldı mı? Buna bakmak istiyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şu an Facebook açıldı. Tabii biraz bilgisayar zorlanmaya başladı şimdi. Yani bir de bu uygulamaya bir bakalım arkadaşlar. Bu nasıl açılacak mı açılmayacak mı? Uygulamayı siz arayüzünü kapat dedi. Anlaşılan biraz sonra iyi bir performans almaya başlayacağız bilgisayardan. Çünkü siz arayüzü yeniden başlıyor. Tabii bu uygulama da açılmadı. Hani geç açmaya başladı. Mesela Spotify var. Gerçi hem Linux hem de Windows cihazlara Spotify indirebiliyorsunuz arkadaşlar.
Mesela Trendyol uygulaması var. Ee, acaba arka planda başka bir uygulama indirdiği için mi? Mesela buradan bir Play Store'a bir bakalım arkadaşlar. Buradan bir şey indirmeye anlaşan devam ettiği için aslında şunu söylemem gerekiyor ki evet, Canva yüklüyormuş arkadaşlar. Aslında ben buradan bunları iptal edeyim. Evet. Bakalım başka bir şey var mı şimdi? Mesela buradan bir şu oyunu tekrar açalım arkadaşlar. Açılacak mı? Açılmadı tabii ki. Ondan sonra mesela bu uygulamayı tekrar açalım. İnşallah açılır. Evet arkadaşlar. Play Store biraz kapatınca uygulama açıldı. Şu an arkadaşlar hep böyle şeyler geliyor şimdi. Mesela şu bunu bir deneyelim bakalım. İzin ver diyelim. İndiriyor şimdi fotoğrafı. Evet. Ne oldu arkadaşlar şimdi? Tabi bu uygulamayı kullanmayalı gerçekten bir sene oldu, bir buçuk sene oldu. E, neler değişti o yüzden tam bilmiyorum. Ama buradan çıkış yapma vakti geldi. Tabii çıkış yapalım. Uygulamayı kapatalım arkadaşlar. Gerçekten arka planda aslında açık uygulama çok bırakmışım. Spotify uygulamasına bakalım arkadaşlar. Bu nasıl bir uygulama olmuş. Evet arkadaşlar, Spotify böyle. Trendyol uygulaması mesela var. Buna bir bakalım. Trendyol.
Evet. Gördüğünüz gibi buradan alışveriş de yapabiliyoruz şimdi. Aslında oyun çalıştırabilse güzel olacak. Bir P U B G indirsem şimdi P U B G, P U B G'yi de çalıştırmayacak arkadaşlar. Burada mesela başka ne uygulama varmış ona bir bakalım. Şuradan mesela haritalar diyor. Tabii ki şu an bu bilgisayar, yani bu Android I S O sürümünde bazı uygulamalar gösterilmiyor arkadaşlar. Ayrıyeten bazı uygulamalar çalışmıyor çünkü tam herhalde bir I S O dosyası değil, yani tam olarak hazır değil. Buradan bir telefon bölümüne bir bakalım arkadaşlar. Mesela rastgele bir tuşa basalım. Tabii ki çalışmadı. Mesela bir kişi oluşturalım. Evet. Mesela yazıyorum şöyle. Evet arkadaşlar, mesela burada kişi oluşturup da kaydettik arkadaşlar. Niye dondu ekran? Buradan bir de şöyle bir şey deneyeyim arkadaşlar. Evet. Böyle bilgisayarda kapatma tuşunu uzunca bastığımda böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Kapat ile yeniden başla seçeneği geliyor. Tabii ki ben bilgisayarı bir yeniden başlatayım arkadaşlar. Acaba Android dosyası tam olarak kuruldu mu, kurulmadı mı? Buna bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Android dosyası maalesef kurulmadı. Yani bilgisayar kurulmamış Android dosyası. Bilgisayarı bir yeniden açıp deneyeyim. Evet arkadaşlar. Android dosyasını kurmadı.
Ya biz kurulum ayarlarını yaparken yanlış bir kurulum ayarı yaptık. Ama şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, bir de diğer bir Android I S O'su var arkadaşlar. Hani sekiz nokta birin başka bir I S O dosyası var. Onu da indirip kuracağım. Ve onu kurduktan sonra bir de onu çalıştırmayı deneyeceğim. İnşallah o sürümde Android uygulama çalıştırabiliriz ve bilgisayara par-, yani Android'i sağlıklı bir şekilde kurabiliriz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videom şimdi burada bitiyor.